Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. FTX borsası yeniden başlamayı planlıyor, ancak halkın güvenini yeniden kazanabilir mi? İflas etmiş kripto para borsası FTX, başarılı bir şekilde 7,3 milyar doların üzerinde nakit ve kripto para birimi varlıklarını geri alarak olağanüstü bir toparlanma kaydetti ve başarısız borsa için olumlu bir olay dönüşüne işaret etti. Yakın tarihli bir iflas mahkemesi duruşmasında FTX'in avukatına göre, Ocak ayından bu yana 800 milyon doların üzerinde tahsilat yapıldı ve bu da kurtarma çabalarını daha da artırdı. FTX'in muhtemel yeniden lansmanı. Borsa mali sıkıntılarından kurtulurken, FTX'in bu yılın ikinci çeyreğinde yeniden faaliyete geçmek isteyebileceğine dair göstergeler var ve bu da platformun eski kullanıcılarına umut veriyor. Bununla birlikte, markayı çevreleyen tartışmalar ve kripto topluluğunun bundan pek memnun olmadığı göz önüne alındığında, bu yeniden lansmanın uygulanabilirliği hakkında sorular devam ediyor. FTX'yi canlandırma önerisi. FTX'in eski kurumsal satış başkanı Zane Tackett, iflas etmiş borsanın, Bitfinex'in yaklaşımına benzer şekilde, ticari alacaklıların alacakları için bir pazarla yeniden canlandırılması gerektiğini önerdi. Tackett, alacaklıların alacaklarını temsil eden bir token sunarak alacaklarını satmak isteyenlere likidite sağlamayı ve diğerlerine daha büyük bir ödeme fırsatı tanımayı teklif ediyor. Önümüzdeki zorluklar. FTX'yi yeniden başlatma olasılığı heyecan verici olsa da Tackett, önerilen planı yürütmenin birçok zorluğu olduğunu kabul ediyor. Bunlar, yeniden başlatmayı finanse etmek için geri kazanılan fonların kullanımını ve yeniden başlatılan borsa tekrar başarısız olursa olası riskleri içerir. Tackett, yeniden canlanan bir FTX'in başarısının, çevikliğe sahip bir kripto şirketi gibi yönetilmesi gereken yaklaşımına bağlı olacağına inanıyor. FTX'in varlıklarının geri kazanılması ve yeniden faaliyete geçme olasılığı, bir zamanlar ümit vaat eden borsa için olumlu gelişmeler. Ancak markanın lekelenen itibarı, eski kullanıcıların güvenini yeniden kazanmasını zorlaştırabilir. Alacaklı alacaklarının alım-satımı yoluyla borsanın canlandırılması önerisi, iflasla ilgili sorunlara çözüm sağlayabilir. Bununla birlikte, ilgili potansiyel riskler göz önüne alındığında, yeniden başlatmanın uygulanabilirliği belirsizliğini koruyor. Kripto borsalarına avantajlı bir şekilde komisyon indirimli üyelik oluşturmak için açıklamadaki referanslı linklerimi kullanabilirsiniz. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden ve önemli gelişmelerden haberdar olmak için bizi takip edin.